Zonguldak Kömürsporlu oyuncuların vuruşuyla mücadelenin başlangıcını yapacağız. İlk düdük geldi Mehmet Ali Özer'den ve mücadele başlıyor. Keyifli seyirler. İki takım daha önce tarihlerinde 5 kez karşı karşıya geldi. İki maçı Amed Sportif, iki maçı da Zonguldak Kömürspor kazandı. Bir maçında beraberlikle bittiğini belirtelim. Halil İbrahim yükseltti topu, savunma karşıladı. Gol pozisyonu, top dışarıda. Maçta yakalanan ilk ciddi fırsat Sinan Akaydın, takımın en golcü ismi, ligin en golcü isimlerinden biri. Yay civarına kümelendi futbolcular. İşaret geldi. Aykut Emre. Kavisli orta, kaleci çıktı. Top doğrudan dışarıya gidiyor. Kalabalık geldi Amed Sportif. Cerem Talha Dinçer'den orta içeriye ters bir kafa vuruşu, top dışarıda, korner. Cerem Talha kesti içeriye, kafa vuruşu yine Emre Kara. Dönen top. Karambol yaşanıyor o bölgede. Top yükseklik kazandı, savunma. Bir röveşata, yine savunma. Gelişine vuruş ve gol! Ve gol ve gol! Amed Sportif öne geçiyor. Amed Sportif öne geçiyor. Halil İbrahim Sönmez. Anıl orada pası aktaramadı. Taç hemen kullanıldı. Araya girme çabası Haluk. Araya girdi. Topu kurtardı. Sonrasında yerde kaldı. Köşe vuruşunu işaret ediyor maçın hakemi. Erman ben dokunmadım diyor, maçın hakemine itirazı. Haluk araya girmişti. Sonrasında top dışarıda. Yardımcı Zonguldak Kömürspor lehine verdi topu. Şimdi evet, Haluk Türkeri son temas benden dedi. Fair play ruhuna yakışan bir görüntü sergiledi. Uzun mesafeli pasta isabet var. Serkan Aykut çalıma gitti. Yatarak müdahale yeterli değil. Serkan Aykut kendi taşıyor. Serkan Aykut bitiremiyor. Oyunu sürdürüyor Mehmet Ali Özer. Aykut Emre. Çıkamadı Zonguldak Kömürspor. Yine dengesiz yakalanıyor savunma. Bir oyuncu yerde, gol pozisyonu. Yusuf'un pası. Şimdi Sinan. Sinan vuruyor ve top ağlarda gol. Amed Sportif takımı rahatlatan golü Sinan'ın ayağından buluyor. Sinan Akaydın bu maçı da boş geçmiyor. Enes. Enes rakibe çarptırdı topu. Yine savunma dengesiz yakalanıyor şimdi. İçeride 3 opsiyon. Yerden pas, Sinan ayağına dolandı top. Sinan! İşaret geldi. Aykut kesti bu kez. Yaptı ortaya Aykut. Çift yumruk Abdullah'tan. Dönen top Bünyamin'de. Ve son düdük geliyor Mehmet Ali Özer'den. 3 puanı 2 golle alıyor Amed Sportif. Amed Sportif 2, Zonguldak Kömürspor 0 maçın sonucu.